Kayseri Fiat İnciroğlu Bayi'den herkese merhaba, ben Serdar.
Ben Fiat Satış Danışmanı Esin.
Bugün Fiat'ın ikonik modeli 500e ile Kayseri'nin o meşhur yöresel lezzetlerini tatmak için Çemen's Gurme'ye gidiyoruz. Kayseri'nin kadın girişimcilerinden Hülya Tiritoğlu bizleri karşılıyor olacak. Yol boyunca da arkamda görmüş olduğunuz 500e ile alakalı size bazı bilgiler sunacağız.
Ek olarak sizlere sürpriz hediyelerimiz olacak. Hediyeleri vermek için biz şimdiden çok heyecanlıyız. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Fiat 500 1957 yılında piyasaya çıkmış bir araç ve o dönemlerde 1959 yılında ilk endüstriyel tasarım ödülünü almış bir araç.
Compasso Dior ödülü.
Evet, evet, bilgi sahibisiniz bu konuda. <laughs> Onun dışında 50. yıl dönümünde tekrardan 2007, evet, ikinci versiyonu, 2007 yılında ikinci versiyonu sunulmuştu.
Bu ikinci versiyon değil mi? Esin, bu araçlarda menzil ne kadar? Şehir içi ve şehir dışı için bana ne söyleyebilirsin bu konuda?
Bu aracımızın ortalama tüketimi, karma tüketimi 320 kilometre. Şehir içinde 410 kilometre olarak kullanabiliyoruz.
410 kilometreye kadar çıkıyor.
Evet, şehir içinde 410 kilometreye kadar verim alabiliyoruz bu aracımızdan.
Bu otomobilde tavan da açılıyor galiba.
Evet, 3 farklı versiyonumuz var. Kabrio modelimiz de mevcut. 3 kapılı versiyonumuz ve hatchback versiyonumuz var.
Bu hangi versiyon?
Şu an kabrio modelindeyiz.
Kabrio model. Şimdi karşıdan gelen rüzgarın da etkisiyle bunun açılırkenki mekanizmalarında hasar görmemesi için güvenlik limiti vardır galiba, hız limiti.
Çıkar mısın? Tabii ki 80 kilometrenin üzerindeyken siz bu aracı kabrio olarak kullanamazsınız. Yani üstünü 80 kilometre üzerindeyken açamıyoruz.
Bence şu an açabiliriz, hazır ışıktayken bir deneyelim.
Açıp gidelim mi?
Bir süre açık gidebiliriz bence.
Birini açtık, ikincisini de açayım.
Aa, tavan açılınca gerçekten bambaşka bir araba oldu yani.
Kesinlikle. İkonik stilini her şekilde yansıtan bir aracımız 500e. En başındaki 500e logosu, Fiat logosu yerine kullanılmış.
500e logosu ilk defa Fiat logosunu ön tarafta kaldırdı galiba, değil mi?
Evet, 500e'de ilk defa Fiat logosu dışında kullanılan bir logomuz. Yani bu aracımızın imza tasarımları çok fazla.
Evet.
Torna silüetimiz var şarj istasyonumuzda. Araç kapı döşemelerinde vesaire bunları fazlasıyla görebilirsiniz.
Peki bunda maksimum hız ne?
150 km hıza kadar çıkabiliyorsunuz bu aracımızda. Ve elektrikli araç olduğu için şu an çalışıp çalışmadığını bile anlamıyoruz. İçerisinde sıfır ses.
Ya bir şey dikkatimi çekti. Bu arabanın sanki süspansiyonları da sanki bana çok rahat geldi. Yani bilmiyorum sen nasıl hissediyorsun yan koltukta ama Yani sürücü koltuğunda çok daha farklı hissiyat veriyor.
Sarsılma önleyici sistemlerimiz mevcut aracımızda. Ayrıca bu aracımız fazlasıyla güvenlik önlemleriyle donatılmış bir araç. Yani kesinlikle devrilme yaşayamayacağınız bir araç. Devrilme önleyici sistemleri, şerit ortalama sistemleri. Normalde diğer araçlarımızda şerit takip sistemi ama bu aracımızda ekstra bir üst seviyeye çıkarak şerit takip asistanımız da var. Şeritimiz ortalanıyor, o şekilde kullanıyoruz. Ekranınızda görüyorsunuz.
Ama yine de ben de kontrolün olmasını istiyor değil mi? Yine direksiyonu bırakmamı istemiyor.
Tabii ki, tabii ki. Ekran üzerinde görüyorsunuz. Yukarıdaki ok işareti sizi şeridinizi ortalamanız için uyarı veriyor.
Hı hı.
Şeridin sağ tarafına yakınsınız, sol tarafına yakınsınız. Trafik işaretleri tanıma sistemi ekran üzerinde tamamen aracı güvenli bir şekilde kullanmanız adına size...
Yani acemi bir şoför bile olsam araç beni aslında uyarıyor ve doğrusunu gösteriyor galiba.
Tabii ki. Fiat 500e'miz 118 beygir 220 tork gücündedir. Otomatik vitesli bir aracımız. Kısa sürede şarjla, yani 5 dakikalık bir şarjla gün içerisindeki aktif faaliyetlerimizi yerine getirebiliriz. Zaten 500e'de şu an için farklı şarj seçenekleriyle birlikte her yerde şarj edebiliyorsunuz. Hızlı şarj uyumu var, istasyon şarjı var, ev tipi şarjı var. Her yerde her zaman şarj edebileceğiniz bir araç.
Yalnız bakar mısın Esin, ne kadar sessiz.
Evet. Çalışıp çalışmadığını bile anlamıyoruz değil mi?
Değil mi? Farklı bir hissiyat ya. Yani hiç elektrikli araç kullanmamış, test etmemiş insanlar mutlaka vardır. Kesinlikle denemeliler. Peki bu 500e'de kullanılan jant başka modellerde var mı?
Bu bizim 500e'de kullanılan yeni versiyon jantımız. Bu 500E tasarım, evet, 500E'ye tasarlanmış bir jantımız.
Sadece 500E'ye özel. Esin Hanım, verdiğin bilgiler için ben teşekkür ederim sana. Çok keyifli, güzel bir sürüş tecrübesi oldu benim için.
Rica ederim Serdar Bey. 500E ile her sürüşümüz öyle.
Evet, çok teşekkür ederim. Şimdi geçelim istersen.
Rica ederim. Buyurun.
Siz verin.
Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhabalar Hülya Hanım. Hoş bulduk. Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Buyurun, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz.
Buyurun lütfen.
Öncelikle bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz, ne demek.
Kayseri'nin bu yöresel lezzetlerini markalaştıran başarılı iş kadını olarak Hülya Tiritoğlu kimdir?
Sağ olun.
Çemens'in hikayesini ve sizin hikayenizi sizden dinlemeyi çok isteriz.
Tabii anlatayım. Ben de geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Benim ismim Hülya Tiritoğlu. İki kız çocuğu annesiyim ben. Ve biz Kayseriliyiz.
Hı hı.
Benim geçmişten dayanan bir Kayserili ailenin kızıyım ve geliniyim. Tabii coğrafi işaretli ürünler ve yöresel ürünler çok kıymetli bizim için. Ben ilk işe başladığımda bu ürünlere yeterli değeri verilmediğini fark etmiştim.
Evet.
Ve yöresel ürünlerimizi tanıtmak için, anlatmak için doğru sunum teknikleriyle ve Paketleme, pazarlama, bunu bütün düşünün lütfen. Hepsiyle birlikte en doğru şekilde işimizi yapmak için başladım ve Çemen's markasını kurdum.
Çok güzel. Peki kadın bir girişimci olarak yöresel lezzetlerimizi ulusala tanıtmanız ve başarılarınız bizi çok gururlandırdı aslında. Kadın istihdamını destekliyor oluşunuz, etki ilkeleri ve eğitime olan bağlılığınızı birkaç ayrı platformda hem okuduk hem dinledik.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Bir de sizden dinlemek isteriz. Bununla alakalı ne tarz çalışmalar yaptınız?
Ya yöresel deyince tabii pastırma, sucuk ve mantı geliyor.
Evet.
Mantı çok önemli. Çünkü Kayseri mantısı gerçekten ülkemizde ün yapmış bir mantı çeşidi. Ama gerçekten çok zor ve emek isteyen ürün Kayseri el mantısı ve bunun gibi birçok yemek çeşidimiz var. Tabii bunları da sadece kadınlar yapabiliyor. Yani o minik minik mantıları alıyorlar, o büküm şekilleriyle <laughs> falan sabırla, emekle bunu yapıyorlar. Tabii bunları işte kadın istihdamı çok önemliydi. Çünkü bunları sadece kadınlar yapabiliyordu. Ve o kadınları bir araya getirmek, onlara aynı zamanda sosyal imkanlar sağlayıp onların sosyalleşmesini sağlamak, evden dışarı çıkmalarını sağlamak çok kıymetliydi. Hem sosyal bir vakit geçiriyorlar hem de para kazanıyorlar. Evlerine bir katkı, ekonomimize bir katkı aslında. Kadın evde otursun istemiyoruz.
Mutlaka.
Üreten kadın her zaman mutlu kadındır diyorum ben. Ona da bir nebze tabii ki faydamız oluyorsa ne mutlu bize.
Çok güzel bir slogan oldu. Küçük bir mola veriyoruz.
<laughs>
Hülya Hanım, bu başarı yolculuğunda illa ki sizi zorlayan durumlar olmuştur. Bunları bizlerle paylaşır mısınız?
Evet, olmaz mı? Tabii. Yani sonuçta Anadolu'da yaşıyoruz. Anadolu'nun geleneklerine bağlı ve alışkanlıkları var. Yani bunları değiştirmek hani çok da kolay olmuyor.
Evet.
Yani bir kadının çalışması demek hani çocuğunu ihmal etmesi veya evini ihmal etmesi anlamına gelmiyor aslında ama kanıtlamak gerekiyordu ilk başta. En zorlandığım konulardan biri o oldu en yakın çevremde. İkincisi de kadın yöneticilerin işi biraz zor. Çünkü bizim sektörde Çemen's Gurme ile başladım ben ve yöresel ürünler satış mağazasıydı burası. Ve erkek egemen bir sektör aslında.
Evet, pastırma.
Bir kadın şarküterici yok maalesef. Tabii kadın yöneticiyle çalışmak biraz zor geldi insanlara. Yani ben de bunu en iyi şekilde yapmaya çalışıyordum.
Bence çok başarılı.
<laughs> Sağ olun, çok teşekkürler. Biraz orada zorlandım tabii. Ama sonuçta işin cinsiyeti olmaz ve biz
Doğru. Hakkıyla yaptıktan
Mutlaka, tabii.
işimizi layıkıyla yaptıktan sonra toplum da sizi bir süre sonra kabulleniyor.
sonra.
Hülya Hanım, ürettiğiniz ürünler çok uzun süredir üretilen ve tüketilen Kayseri'nin birer lezzeti aslında.
Evet.
Sizi farklılaştıran ne oldu? Bunu öğrenmek istiyorum ben.
Evet, aslında bizi farklılaştıran işimize çok değer veriyoruz. Bu değeri verirken de bu ürünün hijyenik ortamlarda üretilmesi çok kıymetli bir şey. Sağlık koşullarına uygun olması lazım üretimin. Ona çok önem veriyoruz.
Hı hı.
Ayrıca biz paketleme, etiket tasarımı, çünkü ürününüz çok iyi olabilir ama doğru paketleyemezseniz ve sunamazsanız ürünün kalitesini
Mutlaka.
Her aşamada eliniz değiyor.
anlayamazsınız. Evet, aynen. Kaliteli ham madde kullanıyoruz. Bunlar bizi farklılaştıran noktalar. Bir de biz gün yüzüne çıkmamış ürünleri gün yüzüne çıkartıyoruz yemeklerimizi ve meşhur ediyoruz. Bunlardan en meşhur olanı zaten tepsi mantısı, birazdan yiyeceksiniz. Biz tepsi mantısını ilk çıkarttığımızda çok kişi bilmiyordu. Sadece evlerde yapılıyordu bu ürün. Ama biz bu ürünü çıkarttık, ambalajladık, paketledik ve restoranımızda müşterilerimize sunmaya başladık. Herkes dedi ki, aa bunu anneannem yapıyordu, babaannem yapıyordu bu tepsi mantısını derken yani bu ürünlerin ne kadar önemli olduğunu aslında fark ettirdik insanlara. Mesela yağ mantısını da her yerde bulamazsınız, her yerde bilinmez yağ mantısı.
Evet, evet.
Bu tarz ürünlerle çıktık. Tepsi mantısı ödül aldı. Hürriyet gazetesinden ödül aldı.
Evet, başarılarınıza aşinayız.
Türkiye'nin en iyi yemeklerinden biri oldu. Tabii bunları biz tanıtmak için festivallere, fuarlara da katılıyoruz. Çünkü çok doğru tanıtmak lazım. Yöresel mutfakların doğru ellerde, doğru şekilde tanıtılması gerektiğini düşünüyorum.
Mutlaka tabii.
Sanırım buydu bizi farklılaştıran.
Bir de bu tepsi mantısının yapılışı da aslında çok farklı değil mi? Böyle hani kısık bir ateşte böyle çevirerek <laughs> yapılması gereken bir şey ve zahmetli bir yemek.
Evet. Zahmetli. Çünkü tek tek yapıyorsunuz. Onları sonra tepsiye diziyorsunuz.
Evet.
O diziliş şekli de çok güzel, önemli. Yani aslında biz Kayseri lezzetleri şeye çok önem veriyor. Yani görüntü, bu incelik, zarafet, hepsi. Yani yaprak sarması da öyle bakın. İncecik yapılmış, kalem gibi sarılmış.
Evet.
Tamamen sunum odaklı.
Yani tamamen emek, sunum ona odaklı. Kayseri'de hanımlar hani yarışır çünkü benimki daha minik oldu, işte seninki daha nasıl oldu? O görsellik de bizim için çok önemli Kayseri yemeklerinde.
Evet, evet.
Biz onlara da çok dikkat ediyoruz.
Dağılmaması lazım falan gibi.
Evet, tabii. Bir de eskiden yapılmış yöntemlerle yapıyoruz. Eski reçetelerle, anneannemizin, babaannemizin yaptığı reçetelerle yapıyoruz. O zaman da sizi yediğiniz zaman çocukluğunuza götürüyor. O çocukluğunuzdaki yediğiniz tadı buluyorsunuz.
Bu da sanırım sizi markalaştırıyor bu şekilde.
Evet.
Ya izleyenlerin de zannediyorum ilk izlenimi şu olacaktır. Gelenler bilmiyorum ama gelmeyenler için ben şunu öngörebiliyorum. Aslında bu bütün lezzetler, sunduğunuz bütün lezzetler birer kültürel miras aslında ve bunları yaşatmak gerekiyor.
Evet. Miras. Doğru, haklısınız.
Doğru bir şekilde yaşatmak gerekiyor ve bunu iyi ki sağlamışsınız.
Doğru, çok haklısınız. Evet. Biz de bu yöresel lezzetlerimize ve Kayseri mutfak kültürüne sahip çıkmaya çalışıyoruz. Yeni nesillere de aktarmak için çalışıyoruz.
Süper. Hülya Hanım, Bir kaşığa 40 mantı sığar efsanesi.
Evet.
Bunun doğrusunu biz sizden dinleyebilir miyiz? Çünkü şehir dışındaki sohbetlerde vesaire bunlar çok sık karşılaştığım sorular.
Evet.
Bir sizden duyalım onu.
Aslında evet, öyle bir efsane var. Onun hikayesini şöyle anlatayım ben size. Çok eskilerden işte evlenme çağına gelmiş genç kızlara önce derlermiş ki bakalım aç bir mantı hamuru, açabiliyor musun? İşte açıyor. Sonra diyorlarmış ki bir doldur bakalım. Doldurabiliyor musun? Bir kaşığa 40 tane mantıyı yapabiliyor musun diye teste tabi tutarlarmış. Aslında bunun gerçeklik payı varmış. Biz yaşamadık tabii, şu anda yeni nesil yaşamıyor bunları ama eskiden beri süre gelen o bir kaşığa 40 mantı sığar hikayesi oradan geliyor.
Oradaki maharet, emek,
Bunu da öğrenmiş oldum.
Evet, emek, evet.
Evet.
zorluğu
Çünkü o zaman evlenecek çağa gelen kızların el maharetine çok önem verilirmiş. Yemek yapması, yemeği lezzetli yapması vesaire çok önemliymiş o dönemde. Böyle bir hikaye de var, oradan çıkmış.
Çok güzel.
Evet. Buradaki ürünlerin hepsi coğrafi işaret belgesi almış Kayseri'nin yöresel ürünleri. İlk başta mesela pastırmadan bahsedebilirim. Pastırmamız da yüzyıllardır gerçekten devam eden bir Kayseri geleneği diyelim. Gerçekten buranın bir sürü işletme var, entegre tesisler var. Bu pastırmayı üreten ve bütün Türkiye'ye dağıtımı Kayseri'den yapılıyor. Dedim ki herkes hani bilmez yağ mantısını.
Çok güzel görünüyor. <laughs>
Özellikle çocuklu ailelerin de çok olur. Biz çocukken de bunu annem bir tencere dolusu yapardı ve biz yerdik. Öyle, bu da içinde yine kıyma var. Tepsi mantısı dediğim ödüllü yemeğimiz. Tepsi mantısı. Bu da böyle tek tek kadınlar
yine
Çok güzel dizilmiş yani.
tarafından diziliyor. Yine yoğurt döküp yiyoruz. Yaprak sarmamız. Burada çünkü asma bahçeleri var. Orada bağlarda o asmalardan toplanan yaprakla yapılıyor. Öyle bir özelliği var. En çok sevilen ürünümüz de meşhur yağlama.
Meşhur yağlama.
Ben yağlamadan başlayayım isterseniz size servis yapmaya. Yağlama yemeğimiz de bizim Kayseri'nin bağ kültüründen doğan bir yemeği. Eskiden bağlarda odun ateşinde, gilamada ateşinde pişirilirmiş
Tabağımı yaklaştırayım ben.
malzemeleri.
yağlamalar ve bütün aile toplanır. Böyle kocaman orada tepside, evet, o şekilde yenirmiş.
Tepsi üzerinden.
Çok da lezzetli, çok seviliyor yağlamamız.
Yemesi bile diğer ürünlerden keyifli bir ürün.
Evet,
Yerken bile farklılığı
Teşekkürler.
aslında bunu elle de yiyebilirsiniz.
görüyoruz.
Yoğurt veya maydanoz isteğinize göre alabilirsiniz. Yaprak sarmasından da isterseniz daha sonra vereyim.
Yoğurtunu alabilirim.
Şimdi de verebilirim. İster misiniz yanına?
Alabilirim.
Tabii. Hop. Şöyle koyayım. <laughs> Biraz daha vereyim isterseniz.
Teşekkür ederim.
Yoğurt ister misin?
Alayım ben.
Şöyle yanına verebilirim.
Çok teşekkürler.
Genelde bizim restorana gelen misafirlerimiz Kayseri'nin yöresel yemeklerini yemek istiyorlar. Biz de bu yöresel yemekleri onlara sunuyoruz elimizden geldiğince.
Bence çok güzel görünüyor.
Hepsi
Evet.
Yani <laughs> tok gelsem acıkmıştım şimdi
birbirinden lezzetli görünüyor şu anda.
<laughs> Afiyet olsun.
yani. <laughs> Hülya Hanım, Kayseri dışında Çemen's nerelerde var? Dışarıdaki tüketiciler size nasıl ulaşabilirler?
Aslında Çemens'in uzun zamandır online e-ticaret sitesi var. Online e-ticaret sitemizden herkes bize ulaşabilir. Türkiye'nin her yerine her gün kargomuz çıkıyor bizim.
Süper.
Ve İstanbul'da bir online satış mağazamız da var. İsterlerse gelip oradan da alabilirler. Ama Kayseri'de ve İstanbul'da diyebiliriz.
Çok güzel.
Hülya Hanım, öncelikle bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bu videomuzda bahsetmiştik. Size çok güzel hediyelerimiz olacak. Çekilişle alakalı detaylarımızı videomuzun altında bulabilirsiniz.